Feed'i güncelledik, stokları güncelledik, görselleri de kontrol ettik. Ge- Sırada C R M datalarını kontrol etmek var. C R M datalarını da güncelledik mi? Kullanıyor muyuz? Kullanmıyorsak çok kötü, güncel değilse de çok kötü. O yüzden bir hemen burada aksiyon almakta fayda var yine. Ee, şöyle bir şeyle başlayacağım. Şimdi bu yüzde yüz bütün markalar için geçerli değil ama bizim yaşadığımız, tecrübe ettiğimiz bir konu var. O da Mart iki bin yirmi dört öncesi yüklenen, yani consent mode'dan önce yüklenen bir C R M datamız sonradan girip kampanyaya eklediğimizde bir bakıyoruz gösterim almıyor. Neden? Çünkü içi boşalmış. Yani böyle bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. O yüzden Mart yirmi dörtten önce yüklediğiniz bir C R M datanız varsa onu bir güncellemenizi tavsiye ediyoruz veya bir kontrol edin. Çünkü izinlerden dolayı içi boşalmış olabilir. Yani biz karşılaştık böyle bir durumla. Onun dışında da ya doğrudan C R M datası bizim artık önemini anlatmaya gerek yok bence ama unutabiliyoruz veya işte, e, güncel olmayan datalar kullanılabiliyor. En son akla geliyor. O yüzden, e, kampanyayı kuruyoruz. Tamam, evet, remarketing kitlemiz var. İşte daha önce satın alanların datasını koyduk buraya diyoruz ama bir bakıyoruz geçen sene en son şey olmuş. Son altı ay yok. Ve son altı ay benim için kıymetli bir kullanıcı kitlesi. E, onu da eklemeliyim o zaman deyip o tarafta da güncellediğimizden emin olmamız gerekiyor.